Hocam hiç mason ayinine katıldınız mı? Yok, katılmadıysa mutlak bilginiz vardır. Neler oluyor, neler konuşuyor bizimle paylaşır mısınız? Ufuk Karaman. Hakikaten çok karmaşık, çok detaylı tören oluyor. İşte o karanlık oda denen küçük hücre var. Gelen adaylar oraya alıyorlar. Ayağının biri böyle açılıyor, tek bir ayağı. Bir kolu omzu da açılıyor. Ondan sonra kükürt, tuz ve insan kafatası var. Simsiyah karanlıkta sadece tek mum yanıyor. Orada düşün diyorlar. Tefekkür hücresinde. Yani ben detaylara girmiyorum da. Sonra gözleri bağlanıyor. Gözleri kapalı olarak getiriyorlar. Sonra dizüstü kalıyor. Dizüstü. Sonra işte o borazanlar falan çalıyor. Masonik selam veriliyor şu şekilde, buna benzer. Çeşitli birçok mason selamları var. İşte harici olan kişi buraya geldi diyor. Mason olmak istiyormuş. Ne diyorsunuz diyor. Sonra göğsüne kılıç dayanıyor. Bunun ne olduğunu anladın mı diyor. Çelikten bir parça olduğu anlaşılıyor. Zannederim bir kılıç diyor. Boğazıma dayanan. Eğer diyor buradaki sırları söylersen neler olacağını biliyor musun diyor. İşte o da hiçbir şekilde sırları söylemeyeceğime yemin ediyorum diyor. Yani hiçbir mason sırrını açıklamayacağım, yemin ediyorum diyor. Sonra hariciyi artık nuru ziyaya kavuşturalım diyor. Kabul ediyor musunuz diyor. Ediyoruz diyorlar. Yani özetin özetin özeti. Sonra borazanlar çalıyor. Birden ışıklar yanıyor. Gözünün kapağı üstündeki örtü açılıyor. Nur ziyaya kavuştun diyor. Yani masonla alın diyorlar. Birinci dereceden, ikinci dereceden mason olmuş oluyor ilk geldiğinde. Genellikle üçüncü derecenin üstüne pek çıkartmazlar. Yani en fazla üçüncü dereceden olur halktan insanlar. Yani paşalardan oluyor, profesörler var. Çok fazla insan var. Yani şimdi tek tek saymıyorum da birçok ünlü, başbakan, bakan kişi, yani ünlü hakimler, bazı yargıtay üyeler masondur birçoğu. Sonra da işte eğer yetenekli görürse yükseltilir. 19. dereceye kadar masonun anlaması mümkün değil. Ateist de olsa anlamıyor 19. dereceye kadar hizmet eder. 19'dan sonra felsefi masonluk başlıyor. Mutlaka Allah'a inanması gerekiyor. Yani inanmadığını anlarlarsa üst sırlar verilmez. Mason sırları verilmez. Yani o alt kademede çalışır. Hizmet ettirirler. Ama yetenekli görürse, Allah'a inancı anlaşılırsa, mesela maddenin olmadığı mason sırrıdır. Bu verilir. Üst derecelerde verilir. Yani dünyanın bir görüntü olduğu bir mason sırrıdır. O mesela onlar o sır verildiğinde bazen cinnet geçiriyorlar. Çok acayip heyecanlanıyorlar. Mason sırlarından bir sırdır bu.
İşte ama asıl amaç, en nihai amaç dünyaya İslam'ın hakim olmasıdır ama Mehdi'nin dünyaya hakim olması, Moşiyah'ın hakim olması tarzında. İslam derken tabi onlar masonluk tek Allah'a inanan, herkesin inandığı tek bir din olarak açıklıyorlar. İslam diye söylenmiyor. Yani tek bir inanç altında, tek bir Allah'a inanan bir dünya kardeşliğinin oluşması. Bu tarz. Masonluğu benim anladığım Hazreti Süleyman devrinde Hazreti Süleyman bir hak tarikat olarak ihdas etmiş. Ama sonra tabii ateistler de kullanmış. Fakat ana bünyesi değişmemiş. O düğüm masonlukta çok önemlidir. İşte o Moşiyah'ın çözeceği düğümdür. Yani dünyadaki kirlenmeyi, bozukluğu çözeceği düğüm. Bütün mason amblemlerinde, mason kıyafetlerinin hepsinde vardır. Üstadların kıyafetlerinde vardır. Şapkalarında vardır. Boydan boya düğüm.
Ama dünyada tek 33. dereceden mason olan insansınız.
Evet. Yani hiçbir aşamadan geçmeden, hiçbir ara aşamadan geçmeden tek bana 33 derece verildi. Zaten defalarca söylediler. Mesela George Bush 32 derecedendir. Obama 32 derecedendir. 33 derece verilmez. Bu tapınak şövalyelerinin lideri geldi buraya, dedi ki biz dedi dünyadaki önemli insanları biz biliriz dedi. İstanbul'da dedi biz bir ışık gördük dedi. Yani bizim kitaplarımızda da yazar dedi. 1000 yıllık kitaplarımızda da yazar. İstanbul'dan çıkacak dedi. Yani dünyanın lideri olan insan dedi. Biz bir fevkaladelik olduğunu gördüğümüz için İstanbul'a geldik buraya dedi. Ayasofya da çok önemli bir yerdir dedi. Bir şeyler anlatmak istedi ama ben tam anlayamadım. Şimdi önümüzdeki günlerde yine gelecekler. Katolik ve Ortodoks Mason üstadlar. Yani rahip bunlar, yüksek dereceli. Bir de kardinal olan masonlar da gelecekler. Kardinallik derecesine gelmiş ama üstad mason 33 derecede. Hahamlar var. Çok fazla haham var. 33 dereceden üstad mason. Ama masonlar hakikaten çok kibar, çok saygılı, nezaketli, okumayı seven, özgür düşünen, klas insanlar. Yani ben nezaketsiz hiçbir mason görmedim. Ama hakikaten hepsinin imanı güçlü olmuyor. Bir yaratıcıya inanıyorlar. Ama üst dereceler hakikaten ilginç insanlar.